Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Öncelikle e, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hemen sizlere I D'mi göstereyim. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Hazırsanız oynamaya başlayalım. Dynamike seçeceğim. Hemen savaş topu girelim. Bu arada e, Dynamike'la biraz iyi oynuyorum. Sizin kadar olmasa da. Hemen o sniper var. Ben de pizza good'um. Hemen. Bu arada ağzımda sakız var. Bu işin burada ne diye diyorsanız ağzımda sakız var. Oo, beni çekti. Hiçbir şey yapamazdım orada. Gerçek pizza god olsa bile hiçbir şey yapamazdı. Hemen al Dynamike. Tamamdır, attık. Aa, aksesuarım boşa gitti ama olsun. Allah'tan kaçtım. Rico beni öldürüyordu yoksa. Oo, son anda kaçtım bu arada. Cin'in ultisinden. Şöyle Cin'e biraz saldıralım. Şu kalenin önünü açalım. Böylece attık. Güzel de. Colette'le işbirliği yaptık. Hemen. Beni de like'ladılar. Şimdi ee, bir yok ya. Bir kimle oynasam? Yine Genie ile oynayacağım. O Genie güzel oynadı. Ben de Genie ile oynayacağım. Hemen başlayalım. Hmm. Hemen geldik buradan. Dalalım şöyle. Frank'i öldürebildik mi? Ah be, öldüremedik galiba. Of, yine öldüremedik. Oğlum gitsenize lan. Bak ya, of işte gol yedik ya. Of. Neyse. Şimdi gelelim buradan. Düzeltiriz inşallah. Al bakalım. Ay, internet gitti lan. Ne oldu? Heh, geri geldi internet.
Şunu bir çekelim biz. Ay çektik de başaramadık. kırk iki canı kaldı ya. Genie güçsüz bir karakter de değil. Yine internet gitti. Yine ne oluyor ya? Tekrar geldi. Şimdi Frank'i alalım. Şöyle bir hiper bastım. Bir şey yaramadı ama olsun. Şu Jessie bayağı güçlü diyecekken yenildik. Aha! Yenilmemişiz. Bravo Mateo. Şunu bir alalım biz. Sen bir öl. Ah be, Frank'e öleceğiz galiba diyecektim de. Colette'le Melody çevirebilir mi ki orayı? Yok yok. Öldük. Yenildik. Şimdi bu sefer um, Frank'le oynayayım. Frank. Yani bir maçta iyi oynayan karakter kimse onu seçiyorum. Bu sefer Frank iyi oynadı. Ben de Frank'i seçtim. Şimdi um, başlayalım maçımıza. Aksesuarı basalım. Kit görünmez mi oldu orada? Kit mi vardı ki? Kit gibi bir şey gördüm ben. Sprout var. Aksesuar boşa gitti. Ama adam öldü yani. Ha, Kit buradaymış. Görünmez olmamış ya. Ben görememişim. Hemen şöyle şunu bir hackleyelim. Hayır. Olmadı ya. Olmadı ya. Frank çok ağır bir karakter olduğu için yavaş hareket ediyor. Yani vururken iki saat gecikiyor bu şekilde. Ama yani inşallah maçı çevirebiliriz. Geçen yani az önce bir tane video atmıştım ama videoda ses kaydım bozulmuş, sesim çıkmadı. O yüzden bu yeni video olarak geçiyor. O videoyu paylaşayım mı paylaşmayayım mı yorumlara yazın ama ses yok yani. Müzik falan koyabilirim. Öyle olabilir yani. Ama ses yok, haberiniz olsun. Şimdi orayı kapatacak bu. Biz de buradan dalalım. Dalsanız oğlum. Heh, tamam. İyi, ultimizi de kullanmışız orada. Şu ultiyi doldurayım da hiper şarjı kullanacağım. Şu kitten doldurdum ultiyi.
Güzel bir şekilde aldık Sprout'u. Hadi bizimki. Gel buraya. Gel bana, gel bana. Bana gel oğlum, bana gel, bana gel, bana gel. Bana gel, ne yapıyorsun? Heh, oo gol attı lan. İyiymiş. Ama bana gelseydi ben de atardım. <clears throat> yedi kişi öldürdüm. Ne? Oğlum sağdaki bir kişi öldüren nasıl yıldız oyuncu olabiliyor lan? Bu arada hile var yani. Bug'a mı girmiş ne? Sağdaki yıldız oyuncu olmuş. Ben daha çok hasar verdim. Oyunun en çok hasar vereni benim yani. Ama oyun adaletsizlik yapmış. Şimdi hangisini seçsem? Ben yine bir Dynamike alayım. Dynamike'ı çok seviyorum. Hemen Bellboy Dynamike alacağım. Şimdi Dynamike'tan e, az önce iyi oynuyorum dedim de biraz kötü performans sergiledim. İnşallah bu maç iyi oynayacağız ve kazanacağız Allah'ın izniyle. Şimdi şöyle bir atayım. O dondu. Onu öldürdük. Şöyle şuraya da atayım. Aa, boşa salladım ultiyi ya. Of ya. <laughs> Diyen adam var ya. Onun gibi. Hayır ya. Of ya. Neyse attı. Ee, şimdi diğer turda biraz performans göstereceğiz. Özür dilerim abi, bana ne kızıyorsun ya? Alt tarafı bir kale açtık, Allah Allah. Yani kaleyi açtık. Olsun, bir şey yok. Bir şey olmaz. Korkma, şaka şaka. Yine öldük. Abi delireceğim ya, delireceğim. Beni kalede niye tek bırakıyorsunuz? Ben Dynamike'ım ya. Hiçbir şey yapamadım ya. O zaman bu sefer, bu sefer siz istediniz abi ya. Gerçekten Rico seçeceğim. Yargı dağıtacağım onları ya. Yeter artık. Siz istediniz. Size demiyorum arkadaşlar. Karşıdakilere diyorum. Hemen. Kalbim sana. Hadi gel buraya Mortis. Gelsene hadi. Aa, Dynamike aksesuar basmış. Evet şimdi. Rico'nun kostümü bayağı iyi değil mi? Hiper şarj kostümü. Mükemmel bence. Şimdi direkt ultiye sallayayım ortaya böyle. Oy, son anda tutturdum ultiye.
Benden ne istiyorsun? Hayır. Yine yedik abi. Şansımız yok bizim ya. Vallahi şansımız yok ya. O bana mı yapıyor? Yoksa bu şeye mi yapıyor? Yeni gelen karakteri mi yapıyor? Ben o yeni gelen karakteri hiç sevmedim bu arada. Çok kötü bir karakter. Çok az hasar veriyor falan. Frank orada mı hala? Değil tamam. Edgar'a öpücük gönderelim. Oha, oradakilere kadar gitmiş lan. Yani gitti. Şöyle bir ulti sallayalım şuraya. Boşa salladım ultiyi. Neyse, şimdi buradan şöyle bir ulti. Tek kaldım. Yapabilir miyim ki? Yapamam değil mi? Yapamam değil mi? Oo. Helal lan Edgar. Sen olmasaydın iyi olabilirdik. Hemen şöyle yapalım. Dynamike. Ah. Tam da üstüme attı ya. Tam da üstüme attı. Neyse, şuradan hemen <clears throat> gelelim. Rico'nun atışları mükemmel değil mi ya? Allah çok güzel yapmışlar kostümü. Efsane bir kostüm olmuş. Şimdi Dynamike biraz sıkıntı. Bir beraber berabere gidiyoruz şu an. İnşallah beraber kalmayız, yeneriz. Diğer turlar yenildik. Bayağı bir düştük. Ee, bu maçı yenersek şey, düşme oranımız azalıyor yani kupa. yirmi iki bin kadar kastım ben. Profilimin güzel gözükmesi için. Şimdi elli bine kasıyorum. elli bin. Oo, yenmişiz, tamam. Ee, ilk uzun videom bu. İkinci videom oldu. Ee, hadi bir maç daha atalım ya. Bu kadar kısa olmasın. on bir dakika çok kısa. Şimdi e, hangisini yapsam, yani oynasam, bence mister P'ni oynayayım. Yeni gelen ejder meyvesi mister P'ni oynayacağım. Bakalım nasıl bir kostüm, nasıl, iyi mi onu test edeceğiz. Ben e, görünümünü beğendim ya. Güzel bir kostüme benziyor. Hemen alalım şunu. Girelim savaş topuna. Eğer güzelse mister P'ni en sevdiğim savaşçı yapacağım. Yani bu maçı yenersek ve kostüm güzelse. Çünkü mister P'ni oynamayı seviyorum. Güzel oynuyor muyum bilmiyorum ama bakacağız. Oo, atışları mükemmelmiş ha. Şöyle attık.
Öldün, tamam. Buradan kızgın emojimizi atalım. Şöyle Umut'u bir alalım. Lan oğlum, Amber'ın adını gördünüz mü? Çok ayıp şey koymuş Amber. Allah Allah. Tam sapık mısın ya? Allah Allah. Baksanıza ismine, bir de bana şekil yapıyor. Hemen şöyle. Şu Shelly'yi de alabilirsek. Ben size atayım şöyle. Ronaldo'ya yani. Hemen. Oğlum. Şöyle yapsak olur mu? Şöyle atalım ultiyi. Yine öldü Mortis. Mortis kötü oynuyor ya. Galiba en köşede durduğunda hasar yemeyeceğini sanıyor bu oyunu bilmeyen arkadaşımız. Mortis intikam için geliyor. Geldi ve intikamını aldı benden. Ama onu iki kere ya da üç kere öldürmüştüm. O yüzden intikamını daha almadı sayılır. Hemen. Şuraya bir ulti sallayalım. Of, adını söylemek istemediğim arkadaşımız gol attı. Ee, hemen gelelim. Şöyle. Orada kim vardı? Hem Mortis varmış. Eyvah, Mortis geldi. Mortis geldi. Eyvah. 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 Hadi hadi. Yes, tamam, öldürdük. Mortis. İntikamını alamıyor. Çok sinirleniyor galiba. Şu an. Eyvah. Şu an Shelly bize bir aksesuar bassa. Size yardımcımı çıkarttım. Gol. Gol ve yendik be. mister Bean güzelmiş. Ee, ben yıldız oyuncu olmuşum. En çok ben öldürmüşüm lan. En çok hasar ben almışım. Şimdi e, video bu kadardı. Beni takip, beni videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beni takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz çok seviniriz. E, açıklamamda dediğim gibi büyük bir aile kurmaya çalışıyorum. E, mini game'ler olacak. E, bayağı bir şeyler olacak yani. Bakın bu da I D'm. E, bayağı bir etkinlikler olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay.